Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Mantra, kelime manası olarak düşünmek anlamındaki man ve özgürleşmek anlamındaki tranın birleşmesinden oluşur. Düşünceden özgürleşme demektir. Evrende her şeyin enerji olduğu, enerjinin değişik frekanslarla titreşerek formlar yarattığı, formları yaratan frekansların bir sesi olduğu ve mantraların evrenin dilinin sesleri oldukları kabul edilir. Mantra söylemenin kişinin ruhsal, bedensel olarak tedavi olması, bu sayede hayatına bolluk ve bereket gelmesini sağladığına, ayrıca her ne istiyorsa hayatına onu çekeceğine inanılır. Yani para, aşk, sağlık, mutluluk gibi istekler için kişiye farklı mantralar telkin edilir ve o mantraları söylemesi istenir. Mantra bazen tek bir kelime, bazen iki ya da daha fazla kelimeden oluşan cümle olabilir. Mantrayı tarif eden metinlerde mantralar anlamlı ve anlamsız mantra olarak iki gruba ayrılır. Anlamlı mantra söylemenin iki işlevi olduğuna bahsedilir. Bu işlevlerden birisi mantra okuyan kişiye belirli bir manevi öğreti vermek için, ikincisi de meditasyon yapmasına yardımcı olmaktır. Anlamsız mantra söylemenin amacı da kişiyi belirli bir bilinç seviyesine yükseltmek olarak açıklanır. Söylenen mantraların ne demek olduğunu kimse bilmez. Sadece çok az miktarı hakkında bilgi vardır. Duyduğumuzda anlamsız gelen o kelimelerin tamamı farklı tanrılara yakarış ve onlardan istekte bulunmak için söylenen gizli kelimelerdir. Kendisine mantra söylenmesi telkin edilen kişi farkında olmadan hiç bilmediği tanrılara dua etmiş olur. Mesela Ma denildiğinde Hindu tanrılarından biri olan Shiva Shakti'den istekte bulunmuş olur. Yine aynı şekilde Ra denildiğinde Mısır'ın güneş tanrısı Ra'dan istekte bulunmuş olur. Om, Şirim, Hirim, Kilim, Gam, Şava, Lam, Ram, Yam, Glam gibi asıl anlamı bilinmeyen birçok Sanskritçe kelime ya da cümle vardır. Hindu kutsal metni olan Bhagavad Gita Upanishad'ından bazı nakiller yapacağım. Bhagavad Gita Upanishad'ı Tanrı bilgisinin, yoga incelemesinin ve Shri Krishna ile Arjuna arasındaki konuşmanın anlatımıdır. Krishna ona varoluşun sebebini ve insanların Tanrı hakkında bilmeleri gerekenleri anlatmıştır. Malum Shri Krishna Hindu tanrılarından biri, Arjuna da Hint mitolojisinde dünya üzerindeki en büyük savaşçı, korkusuz bir okçu, Hindu destanı Mahabharata'nın baş kahramanlarından biridir. Kelime anlamı parlak, ışıltı, beyaz ve gümüş olan Arjuna yenilmez Vishnu olarak kabul edilir.
Düşlerini gönlüne gömmeli yogi. Yaşam soluğu başının tepesinde kendini toplamalı, yoğunlaşmalı om diye diye Brahman'ı anmalı. Titreşen ses beni anımsatmalı. Bu durumda kendinden geçerse o benim en yüce katıma ulaşır. Dikkati hep aynı yerde dağılmadan beni anımsarsa bir yogi durmadan kolaylıkla erer sonunda bana. Beni bulur kararlı olan Arjuna. Ne vedalarla, ne adak sunmakla, ne özverile, ne tapınmakla göremez beni herhangi bir kişi senin beni görmüş olduğun gibi Arjuna. Yalnız derin bir içgörüyle, bütün gerçekliğimle, gerçek yüzümle bilinebilirim, görebilirim. İşte o zaman erişebilirim. Benim işimi gören, beni yüce bilen, içtenlikle, coşkuyla bana yönelen, bütün canlılara sevgiyle bakabilen kim ise Arjuna gelebilir yanıma. Om. Tüm bunlardan anlıyoruz ki meditasyon ve yoga yaparken söylenen mantralar iş, para, aşk, sağlık, huzur bulmak için söylenmesi ya da yazılması telkin eden mantralar Hinduizm, Budizm, Jainizm gibi dinlerin tanrılarını zikretmektir. Söyleyen ne söylediğini bilmeyen o tanrıları zikreder. Onlardan istekte bulunur. Bu sebepten dolayı mantra söylemek veya yazmak asla caiz olmaz. Velhamdülillah.